Evet sevgili futbol severler, milli takımımız Türkiye İngiltere karşısında şans arıyor. Evet, Türk Telekom Arena Stadından canlı yayınımız başlıyor. Gerçekten müthiş bir atmosfer var statta şu anda. Sevgili Ali Kerim ve Emin de yanımdalar. Evet, hoş geldiniz.
Evet, ekranları başındaki herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
Ve işte ulusal marşlar. Evet Ali Kerim Hocam, eklemek istediğiniz bir şey var mı? Size dönüyorum.
Evet, aslında söyleyecek pek bir şey yok. İki takıma da başarılar.